Bugün şu kapıdan içeri Fatih Sultan girse, Fatih Sultan Mehmed Han girse, hayal edin nasıl biri girecek sizce? Bakın ben söyleyeyim nasıl birinin gireceğini. 6 tane dil biliyor. 6 tane dil biliyor. İstanbul'u fethederken kullanılacak topları veya sonrasındakileri teknik çiziminde yer alacak kadar matematik biliyor. Evet, matematik biliyor. Etrafından bilim insanlarını eksik etmiyor. Kapıdan şu anda biri girse, Fatih Sultan girse ben size ne olacağını söyleyeyim. Çok büyük bir ihtimalle ya bugün dünyanın en önemli bilim insanlarından biri olurdu, ya dünyanın en önemli şirketlerinden birinin CEO'su olurdu, ya dünyanın en önemli girişimcilerinden biri olurdu. Ama ne olursa olsun bugünün koşulları neyi gerektiriyorsa onu yapan kişi olurdu. O yüzden İstanbul'u o aldı. Başkası alamadı.
Irkınızı hiçe saydı Hazreti Fatih. Biraz daha yaşasaydı Hazreti Fatih, ne Venedik kalacaktı ne Floransa. Hoş geldiniz diyecekti bize Fransa.